Hong Kong'da tezgahları yerinden kaldırılmak istenen sokak satıcıları dün akşam gösteri düzenledi. Yerel yönetimi protesto eden göstericiler sokakları savaş alanına çevirdi. Polis ruhsatsız çalıştığı tespit edilen işportacılara müdahale etti. Cop ve biber gazı kullanarak kalabalığı dağıtmaya çalıştı. Öfkeli satıcıları kontrol altına almakta zorlanan güvenlik güçleri havaya ateş açtı. Ardından protestocular ara sokaklara dağıldı. Gün ağarmasıyla birlikte gösteriler yeniden başladı. Polis dün akşamdan bu yana yirmiden fazla kişiyi gözaltına aldı. Çıkan arbede sırasında üç polisin hafif şekilde yaralanarak hastaneye kaldırıldığı açıklandı. Hong Kong iki bin on dörtte demokrasi yanlısı gösterilere sahne olmuştu. İki aydan fazla süren eylemler sırasında da benzeri şekilde sokakta tansiyon yükselmişti.